Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, Doma Doma Oyun kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz Alex?
Brawl Stars kutu açılımı.
Brawl Stars kutu açılımı gerçekleştiriyoruz. Söz verdiğimiz gibi yeni hesaptan yine 100'den fazla kutu açılımı gerçekleştireceğiz. Öncelikle Alex ne yapıyoruz? Olan karakterlerimizi gösteriyoruz. Bunlar ve hatta çıkabilecek karakterleri gösterelim. 3, 6, 9, 12, 15, 18 tane olmayan karakterlerimiz var. Bakalım kaç karakter çıkartacağız. Sence kaç karakter çıkartırız 100'den fazla kutudan Alex?
2, 3, 4 falan.
2, 3, 4. Bence 5, 6, 7, hatta 8 karakter çıkartmayı hedefliyorum ben. Çok güzel bir video olacak. Öncelikle arkadaşlar sizden ricamız en az 1000, 2000 beğeni bekliyoruz. Yeni videolarımızın devamı için hemen başlayalım kutu açılımına. Öncelikle önceki sezona geçiyoruz hemen. Büyük kutuyla başlıyoruz Alex. Başla bakalım.
Şanslı parmağım çıkacak mı?
Şanslı parmak mega kutuda. Hemen savaş kutusuyla devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde. Oo, büyük kutuyla devam ediyoruz. Hızlıca hemen. Oo, bunu hemen birisine vermemiz gerekiyor. Hızlıca hemen birisini seçelim. Geçelim. Savaş kutusunda hadi Alex, senin şansına gelecek.
Gelmedi.
Hemen devam edelim büyük kutuyla Alex, hiç beklemeden.
Tamam. Açıyorum. Aa, geldi.
Geliyor. Geliyor. İlk karakterimiz. Hemen Pam geldi.
Pem.
Yeni savaşçımız çok güzel. Daha çıkartacağız. Daha çok çıkartacağız. Hemen hızlı bir şekilde devam edelim. Savaş kutusundan çıkma ihtimali çok yüksek değil mi Alex?
Vallahi bilmiyorum.
Evet, savaş kutusu. Mega kutu.
Aa,
Şimdi sihirli parmak Alex. Hadi bakalım. Oo!
7.
7 çıkarttık. Gelecek. Gelecek. Geliyor.
A.
Oo, aksesuar geldi. Akort cihazı. Okey. Buna da okey. Hemen devam ediyoruz. Büyük kutudan çıkmayacak zannetmiyorum. Hemen bunu da yine Jessie'ye verelim.
Cephe.
Savaş kutusu geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor.
Gelmedi.
Gelmedi. Büyük kutuyla devam edelim hemen.
Bundan da bir şey gelmedi.
Bundan da gelmedi. Sen anlıyor musun? Anlıyorsun artık tabii ki. Büyük kutu.
Tabii.
Hayır, savaş kutusu geliyor, geliyor. Geliyor. Büyük kutu. Hemen hızlıca devam edelim. Aman Allah'ım, büyük kutu. Bakalım kaç karakter çıkartacağız arkadaşlar. Mega kutu. Şimdi ben bir sihirli parmak yapayım mı?
Aa.
Hadi hazır mıyız arkadaşlar?
Yap. Aa!
Dındırınınınım.
8.
8'i gördük. En az 2 karakter bekliyorum. Geliyor, geliyor.
Geliyor.
Hayır. Ha.
Geliyor burada karakter.
Oo. Tamir geldi. Tamir. Tamam, moralleri bozmuyoruz. Devam ediyoruz savaş kutusuyla.
Ama yine Jessie çıktı.
Jesse'ye çıktı. Büyük kutuyla devam edelim. Hemen hızlıca. Savaş kutusu. Tamam, bunu da yine hemen Jesse'ye verelim. Hızlıca devam edelim. Büyük kutuyla devam ediyoruz. Büyük kutuyla hemen devam edelim. Hala çıkmıyor Alex. Alex sihirli parmak yap. Savaş kutusuyla devam et.
Hı? Ah, ama bu çıktı.
Büyük kutu. Zannetmiyorum karakter vermeyecek. Mega kutu. Şimdi sihirli parmak tekrar. Oo, 9'u gördük yine.
Oo!
Yine gördük, yine gördük. İkinci kez geliyor, geliyor. Aa, kumbara geldi.
Aa.
Bir tane daha geliyor ve işte bu. İşte bu. Adı ne Alex karakterin?
Sprout.
Sprout. İşte bu. Destek. Havadan bombardıman, bombeli atışlarla şov yapacak. Hadi bakalım. İki karakterimiz çıktı. Benim dediğim en az 6, hatta 7 karakter bekliyorum. Büyük kutuyla devam edelim. Zannetmiyorum. Çıkmayacak. Büyük kutu tekrar. Evet, savaş kutusundan çıkabilir. Geliyor mu? Hayır. Hayır. Alex bir mega kutu daha geliyor. Hadi tekrar tekrar sihirli parmak bekliyorum senden.
Tamam. Hadi.
Aa, çıkacak çıkacak.
Aa.
Ne ağası? Yapma av. Aa, çıkmadı. Haklıymışsın. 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 Artık bu işi de biliyorsun gerçekten. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Oo.
Ve sihirli parmak geliyor. Hazır mıyız? Oo.
8 yine.
8 ve işte bu.
Oo.
İşte bu. Hangi karakterimiz çıktı Alex?
Colette, Colette.
Evet, yüksek hasarlı yeni savaşçımız. Çok güzel. Çok güzel. Kaç karakter çıktı Alex şu an?
3.
3.
3, 3.
4'e gidiyoruz arkadaşlar. 4'e gidiyoruz. 4'e gidiyoruz. 3'te kalmamalıyız. 4'e gidiyoruz.
Bunda da yine.
Mega kutu. Şimdi ben sihirli parmak yapıyorum.
Tamam.
Dın. Bastım. Hadi bakalım. Aa, 3 verdi.
3 mü?
İnanılmaz. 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 9'u veren 3'ü nasıl verdi? Çok kötü Brawl Stars.
Yani
Hadi bakalım, devam ediyoruz. Moral bozmadan devam ediyoruz. 3 karakter çıkarttık. Bir mega kutu daha. Demek ki sihirli parmak sendeymiş. Bas bakalım. Ben bastım, 3 çıktı. Yine 7. Bakalım, devam et, devam et.
ama
Hayır, hayır, hayır. Hemen hızlıca büyük kutuyla savaş kutusundan bir tane çıkarsak çok güzel olur savaş kutusundan.
yani şans çok çok değil.
Büyük kutudan çıkmaz. Tabii çok düşük bir şans. Mega kutu yine mi 7?
Yine 7.
7'den çıkmadı ama geliyor mu?
Ah!
Aksesuar geliyor. Tuzak teli. Tamam, okey diyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz.
Yani
Bakalım, daha çok mega kutumuz var. Daha çok mega kutumuz var. İşte bir mega kutu daha.
8.
8 çıktı ve
Aa,
aksesuar, aksesuar, savunma güçlendirici çıktı Crow'dan. Okey diyoruz. Devam ediyoruz.
ama
Mega kutu. Hadi bakalım Alex. Tekrar bir sihirli parmak. Dın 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 dın.
hayır, yine bilmiyorum, çıkamaz.
7. Evet, çıkmadı. Hayır, çıkmadı.
Çıkmadı.
Çıkmadı. Hemen hızlıca bu büyük kutulardan aksesuar çıktı. Koruyucu notalar. Ama biz karakter istiyoruz. Karakter istiyoruz.
Ah, yine.
Geliyor mu tekrar aksesuar? Rico'dan çoklu top atar. Hayır, biz karakter istiyoruz.
Yok, yine çıkmadı.
Geliyor mu? Gelmeyecek. Geliyor mu? Geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor mu? Aksesuar geldi. Uzaktan patlatıcı. Hayır. Hemen devam ediyoruz. Yalnız büyük kutudan aksesuar çıkıyor. Karakter çıksa büyük kutudan tam şov yapmış olacağız.
Pembe çıkarttık ama.
Büyük kutudan mı çıkarttık?
Evet.
Oo, inanılmaz.
Yani öyle, sanırım öyleydi.
Bakıyoruz. Bakıyoruz.
Aa,
Oo, tekrar gölge desteği Tara'dan.
desteği.
Okey diyoruz ve şimdiki sezona geliyoruz.
Şimdi öteki sıra. Ateş böceği Rico.
Öncelikle şunun Oo, çok iyi kostüm bu da yalnız. Çok iyi kostüm. Mega'yı sonra açacağız. Önce bunu açalım. Mega savaş kutusu.
Şimdi savaş.
Evet, Mega'yı sana bırakıyorum Alex. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım. Bas bakalım, bas bakalım, bas bas bas.
6 çıktı.
Hayır, hayır, hayır. Hemen hızlıca, hemen hızlıca devam ediyoruz.
Sen şu ana kadar kaç karakter çıkarttık Alex? 3 mü 4 mü? 3 karakter çıkarttık sanırım.
3 3.
Evet, 4'e doğru gidiyoruz arkadaşlar. Jessie'ye verelim hızlıca bunu da. Hayır hayır, burada daha çok kutumuz var. Bunları es geçmemeliyiz. Hadi bakalım, savaş kutusu geliyor mu?
Bizi götürdü.
Hayır, hayır, hayır. Büyük kutu. Bir şey çıkacağını zannet.
Mega kutu geliyor.
Mega kutu geldi. Hadi bakalım, tekrar bir sihirli parmak.
Ah yine.
8.
Şimdi gelsin.
Dın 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 dın. Geliyor. Evet, geliyor.
Ama karakter mi bilmiyoruz ki.
Geliyor. Geliyor. Evet arkadaşlar, geliyor mu? Aksesuar yapma lütfen.
Tabii ki de aksesuar.
Aksesuar, süper totem Bo'dan. Okey, devam ediyoruz. Moral bozmadan devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde savaş kutusuyla.
Gidiyoruz.
Savaş kutusuyla büyük kutu, bir şey çıkmaz zannetmiyoruz.
Şimdi çıktı.
İşte büyük kutudan çıktı gene. Kim çıktı Alex?
Grom.
Grom çıktı. Çok güzel.
4 karakter.
Dördüncü karakterimizi de çıkarttık arkadaşlar. Hem de büyük kutudan iki karakter çıkarttık. Savaş kutusundan da çıkartalım. Bütün kutulardan çıkartmış olalım. Hadi. Hadi devam ediyoruz. Hiç. Mega kutu.
Mega kutu.
Dın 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 dın. Geliyor mu?
Gel belki. Gelmedi.
Gelmedi, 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 gelmedi. Hemen devam ediyoruz Alex. Şimdi bir mega kutu daha. Ben yapayım mı bunda sihirli parmak?
Yap.
Hadi bakalım. Dın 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 dın. Hop.
3.
Ya bak, ben ikinci kez sihirli parmak yapıyorum ve 3 çıkıyor mega kutudan. İnanılmaz. Ben bir daha açmayacağım mega kutuları. Sana açtıracağım Alex. Gerçekten sana açtıracağım. Bugün çok şanslısın. Büyük kutuyla devam edelim.
9 çıkarttık.
Bugün de şansımız büyük kutulardan devam etti. İnanın, çok kutu atlattım Brawl Stars bize. Hemen hızlıca devam edelim. Geliyor mu savaş kutusundan? Geliyor mu? Hayır, hayır, hayır. Hemen büyük kutuyla devam edelim arkadaşlar.
Bir şey gelmiyor.
Bakalım sırada hangi karakter çıkacak? Eminim bir karakter daha çıkacak.
2 çıktı.
Beşinci karaktere gidiyoruz Alex. Beşinci karaktere.
Yani.
Savaş kutusundan da çık. Çık savaş kutusundan. Çıkmaz, çıkmaz. Savaş kutusundan çıkmaz. Neden savaş kutusundan çıkmıyor acaba? Hadi bakalım Alex.
Benim.
6 diyor.
Ama 6 çıkıyor yani.
Hayır, hayır. Evet, şimdi devam ediyoruz. Hiç durmadan devam ediyoruz. Büyük kutu, yine büyük kutu, yine büyük kutu.
Oh.
Savaş kutusu. Bir mega kutu daha geliyor bundan sonra. Hemen bunu da verelim. Kime verelim? Buna ve Jesse'ye verelim yine. Mega kutu geliyor.
Oho.
Mega kutu geliyor. Mega kutu geliyor.
7.
7 dedi. 7 dedi. Evet.
Ah.
Evet.
Evet.
Evet, işte bu. İşte bu.
Beşinci karakter.
Hangi karakter ki? Alex.
Beşinci. Tabii.
Evet. Adı ne karakterimizin?
Colonel Ruffs.
Of of of.
Yani
Kromatik. Kromatik savaşçı diyor. Raf. Duvarlardan seken ikili lazer atışları yapar diyor. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
böyle.
Evet, devam ediyoruz hiç durmadan. 6. karaktere doğru gidiyoruz arkadaşlar. 6. karakter.
Yedinci olacak mı?
İlk önce bir 6'yı yapalım. Sonra 7 de gelecek.
7 de.
Galiba benim dediğim olacak Alex. 6-7 karakter çıkartacağız dedim bugün. Mega kutudan çıkartmalıyız. Bir tane daha çıkartmalıyız. Hadi bakalım Alex. Sihirli parmak geliyor mu? 6.
Ama şimdi sadece 6.
Zannetmiyorum, zannetmiyorum. Savaş kutusu.
Gelmez.
Savaş kutusundan neden çıkmıyor Alex? Bir bilgin var mı? Ya da arkadaşlar siz biliyorsanız lütfen yorumlara yazın.
Bilmiyorum.
Savaş kutusundan çıkartamadık.
Yani 2 tane çıkarttık.
Büyük kutuyla devam edelim hemen.
Mega kutu.
Geliyor mu mega kutu? Geliyor işte. Mega kutumuz da geliyor.
7. Bir şey çıkmadı.
Çok kötü. Bir mega kutu üst üste açalım hemen. Ya da savaş kutusuyla devam edelim. Büyük kutu. Mega kutu Alex. Hadi. Hadi tekrar bir sihirli parmak.
Hadi.
Hadi.
Yazdan 7 çıksın bende.
Hadi. Dın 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 dın. İnanılmaz. Sana da aynısını yaptı. Sana da aynısını yaptı. Hemen ben bunu Edgar'a vermek istiyorum.
Edgar.
Büyük kutuyla devam edelim. Hızlı bir şekilde. Mega kutu. Ben yapayım mı şimdi sihirli parmağı?
Tamam.
Hop, hazır mıyız? Basıyorum ve 7 diyor.
7.
Çıkacak. Gelecek arkadaşlar. Gelecek. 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 Sonda...
Hayır.
Hayır. Hayır. Hayır. Hayır. Yine hayır.
Orada büyük kutu.
Savaş kutusu. Burada bir tane, iki tane büyük kutuyu geçiyoruz.
2 tane.
Bak, iki tane büyük kutuyu geçiyorduk. Hemen tekrar.
Hadi.
Hadi. Hadi arkadaşlar, gelecek. Savaş kutusundan da çıkartırsak.
Bu mega kutudan gelsin.
Hayır. Mega kutu geliyor mu? Geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor mu?
Gel.
Hayır. Hayır. Büyük kutu. Hemen hızlı bir şekilde.
Bir şey çıkmaz.
Hayır. Yine çıkmadı. Büyük kutuyla devam edelim.
Hayır.
Hayır demiyoruz. Evet diyoruz. Evet de Alex.
Evet, tamam da.
Çıkıyor. Ah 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 ah. Tamam, yine buna verelim hızlı bir şekilde. Büyük kutu. Hemen geliyor mu gelmekte olan? Geliyor mu?
Ya, gelmiyor.
Gelecek. Kaç karakter çıkarttık?
6.
6.
Hayır, 5.
5 mi? 6 mı geliyor şu an?
Ve 6.
Hadi gelsin o zaman. Hadi son bir sihirli parmak bekliyorum senden.
Ha.
Hadi Alex.
Ha.
Hadi Alex.
Hayır.
Hayır. Hayır. Hayır. Hayır.
Ah.
Geliyor mu? Hayır. Büyüme ışığı, aksesuar geldi yine. Yine yine yine. Kutularımız bitti ve hemen hemen bitmedi mi?
Hayır, bitmedi. Burada bir tane büyük kutumuz var.
Bir tane büyük kutumuz var. Bravo Alex sana. Bravo Alex sana. Ama bak bir şey çıkmadı. Şimdi kaç karakter çıkarttık? Kaç karakter çıkarttık? Hemen bakalım. Hemen.
10 ha.
16 diyor ama burada hayır.
Ama şey yani rozetlerle ve şeylerle.
Tabii ki. Şimdi 1. Hangi karakterimiz?
Sprout.
Sprout çıktı.
Colette.
Colette çıktı. Ralph çıktı.
Cloner işte Ralph.
Ve hangi... Benim şu an göremiyorum ama.
Grom, Pam. Grom.
O zaman şöyle bakalım hemen hızlıca. 3, 6, 9, 10, 13, 18 karakterimiz vardı. 13 karakterimiz var. Yani 5 karakter çıkartmışız. Güzel. Bu da güzel. Tekrar devam edeceğiz arkadaşlar. Daha çok karakterleri çıkartacağız. Bakalım buradan da atladığımız kutu var mı? Hayır. Alex, çok güzel karakterler çıkarttık.
Yani
Evet. Bakalım arkadaşlar. Şimdilik hızlı bir şekilde yeni videolarımızı da tekrar çekmek için ne diyoruz arkadaşlarımıza? Hoşça kal diyelim mi?
diyelim.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ayrıca yeni videolarımız için sizden en az 1000-2000 beğeni bekliyoruz. Yeni videolarımıza destek olmanız için arkadaşlar. Bu tür oyunların devamı için beğenmeyi ve yorumlara oynamamızı istediğiniz oyunları yazarsanız seviniriz arkadaşlar. Ne diyoruz? Şimdilik bugünlük bu kadar diyor muyuz?
Diyoruz.
Sevgiyle kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bye bye.